Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Diva yassı ribbon ipim var. Şöyle 3,5 milimetrelik tığım var. Bununla çok güzel bir sepet çanta öreceğim. Onun için de sihirli halkamı yapıyorum. İçine 7 tane sık iğne yapacağım bu şekilde. 7 tane sık iğnemi yaptım. Sonra yan tarafa batıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. İlmeklerin tek tek arasına ikişer ikişer sık iğne yapacağız. Büyüteceğiz çünkü tabanı. Her ilmeğin arasına ikişer sık iğne yaparak gideceğim ben. Artık 7'yi 14'e tamamlayacağız. Büyüteceğiz. Sonrasında bu yan tarafa kilitliyorum. Üçüncü sıra 2, 1, 2, 1 böyle gidecek arkadaşlar. Aynı ilmeğe 2 sık iğne, yanına bir sık iğne. Dördüncü sıra sadece sık iğne. Beşinci sıra 2, 1, 2, 1. Gene aynı ilmeğe 2 sık iğne, yanına bir sık iğne. Beşinci sırayı bitirmiş oldum ve kapattım bu şekilde. Bir zincirimi gene çektim. Hemen bakın bu yan kısmına kapatmış olduğum o bağlantı noktasına bir tane, yanındaki ikilinin içine de bir tane battım. Yani iki tane tek, hemen yanına bir çift sık iğne. İki tek, bir çift, iki tek, bir çift. 7. sıramızda da sadece sık iğne gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya tutturdum. Şimdi 8. sıradayım ben. 8. sıramda da hemen bu yan tarafa 2 tek bir çift, 2 tek bir çift de buraya yapıyorum. 1, 2 tek. Bu sıramızı da 2 tek bir çift olarak bitireceğim. Şimdi ben bu sıraya geldim arkadaşlar. Burada da önce bir çift batıyoruz ilk başlangıca. Sonrasında 1, 2, 3 tek. Hemen yanına bir tane çift. 9. sırayı da 3 tek bir çift yapıyoruz. Bu 10. sırayı sadece sık iğne yaparak gidiyoruz. 10. sıramız sadece sık iğne arkadaşlar. Bu 11. sıraya geldiğimde de arkadaşlar hemen şuraya 1, 3 ve 4. 4 tane tekçe yaptım. 4 tek, hemen yanına bir tane çift. 11. sıramızı 4 tek bir çift, 4 tek bir çift gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu 12. sırayı sadece sık iğne geçiyorum gene. Tek tek sık iğne yaparak 12. sıramızda böyle tamamlayacağız. 13. sırada da 6 tek bir çift, 6 tek bir çift gideceğim. 6 tek bir çift. Bu sıramızda böyle gideceğiz başa kadar. Sıkı sıkı öre öre arkadaşlar 13 sıraya geldim. Şimdi 14. sıramızda şöyle bir şey yapacağız. Bu 14. sıramızı 5 tek bir çift, 5 tek bir çift olarak gidiyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine de sadece sık iğne gideceğim arkadaşlar. 15. sıramız sadece sık iğne. Şimdi arkadaşlar 15. sıra sadece sık iğne gittim. 16. sırayı da sadece sık iğne gideceğim. 15, 16 ve 17. sıra sadece sık iğne gittim. 3 sıra. Toparlanması açısından. 5,5 milimetrelik tığımı aldım. Artık üste çıkıyorum. Burada da sık iğne yaparak gene örerek gideceğim. Ben bu şekilde sık iğne yaparak birkaç sıra öreceğim. Kaç sıra ördüğümü de söyleyeceğim size.
Her zaman söylediğim gibi bağlantı yerine battığınızda, bağlantı yerini yaptığınızda bir kez daha batıp ondan sonra örmeye devam edin ki böyle düz dursun, kayma olmasın. Çünkü burada problem yaşanıyor. Bu sık sık söyleniyor bana. Ben de ısrarla bağlantı yaptığınız yere tekrar batmanız gerektiğini söylüyorum. Arkadaşlar bakın 14. sıraya kadar artırmamı yaptım. Sonrasında 1, 2, 3 sıra sadece sık iğne ördüm ve bundan sonrasında sadece sık iğne olarak gideceğim. Çapı da aşağı yukarı, çapımız zaten 25 santim. Bu bizim için yeterli bir taban ölçüsü. 6 tane sık iğneyi normal düz ördüm. Bakın burada 6 sık iğne düz ördüm. Yani 3 tane sık iğnenin üzerine 6 sık iğne daha yaptım. 5,5 milimetrelik tığıma geçerek. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyorum. Bir artırmamız var burada. Onu da 9 sık iğne yapacağım. 9 sık iğne, 10.sü aynı ilmeğin içine çift batacağım. Yani bunu 9 sık iğne aynı ilmeğin içine çift, 9 sık iğne aynı ilmeğin içine çift olarak ben bu sırayı bitireceğim. Sonrasında da üzerine sadece sık iğne yapacağım. 7, şu 8, şu 9, 10.sunu tam yanına çift battım. Şöyle bir aynı ilmeğe ikinci kez, 10.suna da çift batacağım. Böyle bir artırmamız olmuş oluyor burada. Evet arkadaşlar, şimdi ben 25 santim kadar burayı yaptım. Şimdi iki sıra kahverengi gideceğim. Sonrasında da kulplarımızı takacağız ve çiçeklerin yapım kısmına geçeceğiz ama şöyle bir şey var. Çiçekleri ben ayrı bir videoda size göstermek istiyorum. Çiçek ve yaprak yapımını. Bu videoda yetişmeyebilir dakikası, çünkü belirli bir süre YouTube'da. O yüzden de onun için ayrıca bir video çekerim ben size arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Hem yaprak yapımını hem çiçek yapımını gösteririm. İki sıra kahverengi gittikten sonra şu kulpumu çantama tutturacağım. Kulpumuzu. Bunu ben diktim bakın.
Bu kulpumu diktim. Şimdi bunu da dikeceğim. Kulpumuzu bitirmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar ben bu tarz yapraklar ve çiçekler ördüm. Çantama böyle yapraklar, şöyle küçük çiçekler ördüm. Şimdi ben bunları tutturacağım bu şekilde. Bunların yapımını da ben ayrıca bir videoda size anlatmak istiyorum. Çünkü bu videoma bunu sığdıramayacağım maalesef. Ben size bunların yapımını, yaprağın yapımını da anlatacağım. Bunları buraya tutturup dikeceğim. Çantamızı bitirmiş olacağız ondan sonra. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve saygılar hepinize. Çok güzel çantalar yapacağız beraber. Hoşça kalın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.